Ve hadisi şerif, çocuklarınız konuşmaya başladığında dikkati ona kelime-i tevhidi öğretiniz. Hmm. La ilahe illallah'ı telaffuz etmeyi öğrensin çocuk. Son dönemin en büyük İslam alimlerinden Bediüzzaman Hazretleri der ki, birçok zattan maddi manevi ders almış olmama rağmen küçükken annemin bana öğrettiği La ilahe illallah bendeki bütün batın ve mana aleminin temelidir.
Hmm.
Annemin bana öğrettiği, evet, evet, eftali zikrullahi la ilahe illallah.
Eftal zikrullah olarak biliniyor.
Bunun tabi sayısı var, türlü adapları var. Kişinin meşrebine göre, durumuna göre, nefsani ve ruhani haline göre üstadın gerçek manada mürşit onu bilir. Ve ona göre teklif ettiği şekilde çekilmesi gerekir. Çekilince ne olur? Bir şey olsun diye de çekilmez.
Tabii ki.
Her zikrin belli bir sayısından sonrası ilahi ente maksud ve rızaike matlub.